Merhabalar, milföy çanağında tavuk sote tarifimizin ayrıntılı videosuna YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Öncelikle tavuk sotemizi pişirmekle işleme başlıyoruz. Tavuk sotemiz piştikten sonra dolaptan çıkarttığımız yumuşamış olan milföyleri gördüğünüz şekilde kesiyoruz. Çizikler attığımız milföyün uçlarını şekildeki gibi birleştirerek çanak halini veriyoruz. Kızarması ve daha lezzetli olması için yumurta sarısını sürüyoruz. Çanaklarımızın içini sote ile dolduruyoruz. Üzerine kaşar ve susam serpiştiriyoruz. Önceden ısıtılmış fırında iki yüz derecede kızarana kadar pişiriyoruz. Afiyet olsun.